Dağlara, taşlara resmini asmışım. Herkese her yerde benimdir demişim. Dağlara, taşlara ismini yazmışım. Herkese her yerde benimdir demişim. Sevdiğim sevgilim benimdir demişim. Her şeyim, meleğim, bebeğim demişim. Sevdiğim sevgilim benimdir demişim. Her şeyim, meleğim, bebeğim demişim. Sevdiğim sevgilim benimdir demişim. Her şeyim, meleğim, bebeğim demişim. Sevdiğim sevgilim benimdir demişim. Her şeyim, meleğim, bebeğim demişim. Sevdiğim sevgilim her şeyim demişim. Meleğim, bebeğim benimdir demişim.